Merhaba arkadaşlar, ben Hakan, bu sizlerle birlikte Zula oynuyoruz ve yanıma Beytullah var. Beytullah'la oynayacağız. Kanka başlattın mı?
Başlatan mı?
Başlat.
Ben hazır oldayım. Sen başlat.
Tamam, hazır ol. Evet, başlattım. Arkadaşlar umarım Beytullah
Kanka odaya birisi girmiş.
diyor, sen varsın onun başkası yok işte.
Hı.
Sen ben. Dur lan, bir şey söyleyecektim. Arkadaşlar e, Beytullah'ın sesi biraz az gelebilir o karşıda.
Ay ya.
Evet. Kanka bak acımama söyleyeyim.
Kanka ben daha vallahi çömedim, bilmiyorum artık.
<laughs> Arkadaşlar klanı aldım. Klanda bile çömez yazıyor çocuk.
<laughs> Yeni başladım ben de.
Ee,
Yani kaç senedir de e, profilim var şu Zula'da.
evet.
Daha yeni başlıyorum.
Doğrudur. Şey kanka e, telefonun sesini kıstı. Çalırma.
Telefonun sesini kısayım.
Ben kıstım. Kanka açılıyor.
Ben de kısayım kanka.
Güzel.
üç, iki, bir başlıyoruz hadi.
Hadi.
Yüklenmedi, yükleniyor.
Benimki açıldı, açılacak. Saniyeler kaldı.
Benimki de aynen şu anda var ya, saniyeleri sayıyorum.
Arkadaşlar görüntü biraz...
Benimki sanki biraz kasıyor.
Bir dakika Beytullah. Arkadaşlar görüntü net olmazsa özür dileriz. O da programla ilgili kaynaklanır.
Aynen.
Düzeltmeye çalışacağız.
Aynen. Kanka benimkisi biraz kasıyor.
Kasıyor.
Evet kasıyor.
Normal bir şeydir kanka.
Normal.
Sen de kayıttasın ya, ondandır.
Evet kanka.
E, açılıyor. Şu anda benimki
Benimkisi ekran siyah şu anda.
benimki geldi. Tekne geldi.
<clears throat> Benim de gelmesini bekliyorum. Tekne geldi.
Güzel. O da tamam kanka geldi. Seni bekliyoruz. Daha başlamadık.
Kanka bekle. Yani ben şu anda gelmedim.
Arkadaşlar affetmeden indireceğim.
Sıkma lan.
Ha güzel. Geldi.
Bekle bekle, ben gelmedim.
Geldin kanka.
Kanka ben niye gözükmüyorum?
Sesini kıs sen ikinin biraz.
Ben hala gelmedim. Sesini nasıl kısayım? Oyundan çıkmam lazım o zaman.
Tamam çıkma, vazgeçtim.
Başladık.
Bakın bak. Aa, babacım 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 babacım.
Kanka görmüyorum.
Babacım babacım.
Çok pis kasıyor.
Babacım babacım. Bak.
Nerede lan? Kanka benimki kasıyor.
<laughs>
Öldür de şimdi bir dakika, çok pis kastı.
Niye kastılar?
Ben de bilmiyorum ki.
Kasmaması için dua et.
Allah'ım inşallah kasmaz. Kanka şu anda çok kötü kasıyor. Öyle böyle değil.
Tahmin edebiliyorum kanka.
Vallahi billahi lan.
O zaman senin kaydı durdur, benim kayıtta sana kopya veririz.
Yok ya.
Doğdun mu?
Yo. Kasıyor.
Ben de seni bekliyorum ya öldürmek için.
Bekle de.
Sesimi duydum. Kendi silah sesimi. Sen de.
Ses kasıyorum arkadaşlar. Şu anda evet lan daha ölü çocuk. Niye doğmuyorsun oğlum?
Ben ne bilmiyorum kanka. Lan oğlum çakalsın lan, ben de seni kandırmaya çalışıyorum.
Ee, kanka e, e, D R L T'ye bastığımda görüyorum.
Neye?
D R L T'ye bastığımda seni ölü...
D L T.
E, görüyorum. Sağ olup olup.
Ne lan bu D L T?
<laughs> Ya ya şeyi görüyorum lan ölüp ölmediğini.
Vay çakal ya.
Ya baba pro pro. Arkadaşlar ben bugün buraya Beytullah'ı ezmeye geldim.
Neredesin oğlum sen?
Senin tam arkandayım kanka.
Yo.
Senin beynine dolaşıyorum. Sese gel sese. Bir daha sık, bir daha sık. Senin doğduğun yer var ya Beytullah.
Evet.
Oraya gel.
Neredesin lan?
Doğduğun yerdeyim.
Gelin lan buraya.
Çocuk kudurdu.
Ulan gelin lan buraya dediğim de iki kişiyiz. Kafayı yerim herhalde yenilince. Aha. Bunlar patlamıyor mu lan? Yok patlamıyormuş.
Neredekiler?
Kutular ya bir şey yok. Kanka neredesin? Bir türlü seni göremiyorum gittiğim yerden.
Senin base'de geziyorum oğlum ya.
Nerede?
Senin base'de yani sen doğduğun yerde.
Düzgün konuş benimle. <laughs>
Yeneceğim kanka.
Kanka dört sıfır tam ben çömezim ayrıca bilmiyorum yani.
Neredesin ya?
Lan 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 lan. Aşağı düşmeyeyim şimdi suya.
Su mu aşağı mı? Neredesin oğlum? Yer tarif et.
Doğduğum yerin suyundayım. Yere suya düştüm boğuldum.
Öldü.
Neredesin oğlum ya?
Sen nerede doğuyorsun? Bir yerden ateş etti de. C- canım gitti. Canım gidiyor lan.
Hadi lan oradan.
Ciddiyim oğlum.
Yemin et.
Yemin etmem ben boş yere.
Yemin etsene sen.
Niye yemin edeyim? Olmayan bir şey. Ah ben buldum. Gel buraya. Arkadaşlar ben kendi base'imde dolaşıyormuşum.
Neredesin oğlum?
Iska.
Abi neredesin? Lan son otuz mermim kaldı, sen hala yoksun.
Sık sık. Tekliğe dönersin.
Tekliğe döndüm zaten.
Ya yerini tarif etsen biraz nasıl bir yerdesin?
Konteynerların oradayım.
Konteyner.
Evet.
Hangi konteyner?
Abi vallahi ayak sesin geliyor.
<laughs>
Gel buraya gel buraya gel.
Beni mi çağırdıydın?
Al sana lan, al al.
<laughs> Şuna şöyle biraz şeklimizi gösterelim diyecektim de.
Gel buraya gel buraya gel.
Orasını.
Öldüğün yerdeyim gel. Nerede gördün oğlum düşman göründü diye bağırıyor de. Edepsiz. <laughs> Neredesin abi?
Seni vurmaya çalışıyorum, sen neredesin?
Valla ben de öyle oturuyorum. Seni bekliyorum.
Oğlum elime silah almayı unutmuşum.
İki kişi nereden çıktı lan?
İki kişi aldım.
Kanas.
E ben kana saldım ya.
Kanka Kanas bu. Al, alırım mı lan? Bunu da taramalı önemli. Bence.
Sence?
Öldüğün yerdeyim gel. Bak bomba atıyor. Abi canım azaldı ama.
<laughs>
dört iki neyse.
dört iki. Ya oğlum ben seni hiç çalamayacağını düşünüyordum.
Kanka valla ben de öyle <laughs> düşünüyordum ama aldım valla. Ben önce bir kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun, gel buraya.
Neredesin abi sen? Ben göremiyorum.
<laughs> Sabahtan beri senin arkanda geziyorum.
Hile mi yapıyorsun sen? Sen hile mi yapıyorsun?
Yo valla sabahtan beri senin arkanda geziyorum.
Oyundan da anlamıyorum diye şimdi hile yapma. Ayıp edersin yani. Bak.
<laughs>
Kanka ben bunu oynamasını bilmiyorum değil mi sana?
Ağla ağla.
Nga.
Kaç. Kaç, sıkıyor adam, sıkıyor. Ha şükür.
İntikam.
üç sene sonra bir kere.
<laughs> Aha öldüm lan, ne oldu?
Suya düştün.
Suya mı düştün?
Yalan iskem ölmemişsin.
<laughs> Küfür etmiyoruz.
D R T'ye bas. Tamam be kankacım, D R T'ye bastığımda görüyorum.
O zaman niye suya düştüm diyorsun oğlum? Lan çakal patladım.
Hım.
Sen beni orada nerede gördün ya?
Sürekli oraya gidiyorum, başka bir yer bilmiyorum ki haritada.
İyi lan. Suya atlarım bak, beni deli etme. Buraya niye giremiyoruz lan?
Arkadaşlar buraya gittiğine eminim. Buraya gittiğine eminim. Yandan sesini duyuyorum.
Nereye sıktın lan sen?
Gördüm. Gençler orada. Şimdi şuradan şöyle bir dolaşalım. Eminim burada olduğuna eminim.
Burada bir yerde. Ya her zamanki yerine gitti bak bu. Şuraya. Yo bu sefer orada değil. Hayret. Anam gelmeden kaç.
Neredesin abi? Pusu yapıyorsun sen bana. Ya ama hakikaten de sen ama ya canı sıkıyorsun Hakan.
<laughs> Kanka ben sensin, ben bu oyunda proyum. Ben de Zula'da alamazsın.
Abi ben oynamayı bilmiyorum ki. Ana bura nere lan?
Neresi? Ha, gemi kazanın oraya gitti bak.
Abi nerede görüyorsun Allah aşkına?
Seste. Bir daha sık. Sık. Sık yerini tespit edelim. Yiyorsa sıkarsın. Gemi kazandasın. Evet. Şimdi şuraya işte biraz bombalayamayacağım, bu bombam yok.
Hayır bomba atma abi. Zaten çömezim.
Sen bana artistik mi yapıyordun?
Ne? Bir şey mi dedin?
Bir şey demedim abi ya.
<laughs> Akıllı vay.
Erkek sen or erkek sen orada bekle.
Tüfeğe bak.
Erkek orada bekle erkek sen.
Adamdaki tüfeğe bak.
Bekle mi?
Oğlum bu oyunda erkeklik sökmüyor valla. Ne dedi?
Lider katili gel bana.
Ben mi katilim? Ananı. Hayır öldüm ya. Senin silahınla öldüm.
Bileyim.
Abi tam bir kazmasın.
Teşekkür ederim.
Bak nereden ateş ediyorum? Bir daha sık lan yiyorsa.
Yok kankacığım, ben sen arkandan dolaşmayı seviyorum. Arkana bak.
Bakıyorum.
Bir de karşına bak.
Bakıyorum.
İyi.
Kimse yoktur oğlum. Dalga geçme benimle.
Yerini tespit etmekte zorlanıyorum arkadaşlar açıkçası. Bu arada kanka az bir süre kaldı. Beni öldüremezsen oyunu ben kazanıyorum.
Kanka kazan. Ben bu kadar öldürdüğüme şükrediyorum valla. <laughs>
Yerini söyle gelemez kapışak.
Eee... Kanka ama hiçbir yerden kıpırdamayacağız.
Tamam.
Tam kazan dairesinin oradayım.
Tamam geliyorum.
Bak ama anında öldürme ha. Böyle bir önce yer alalım sonra atayım.
Ha, tamam tamam.
Bak çakallık yapma şimdi. Hakan niye böyle yapıyorsun abi?
Ne yaptım kanka, ben adam mı öldürüyorum?
Abi bırak ya.
Oyunda e, yerini almadan öldürmemek gibi bir kural yok.
Valla ben oynamayı bilmiyorum ama.
Ben...
Atlarım suya beni deli etme.
Altta da görüyorum lan.
Atlayamıyorum.
Canım gitti.
Bir sefer sıktım herhalde.
Nerede lan bu? Kazandım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Beytullah eze eze yendik arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek